أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. İlâ nihaye ayet. Sadakallahul azim. Aziz Müslümanlar, gönlüm çok kırık. Dilimde konuşacak hiçbir sözüm yok. Gözlerim kör gibi görmüyorum. Günlerce dualar ettik. Ya Rabbi bize rahmet gönder diye. Bizlere Rabbim bembeyaz karı gönderince hepimiz bayram ettik. Zannettik ki o bembeyaz kar gelinlik gibi bizim üstümüze geldi. Fakat günler geçmeden o bembeyaz karların içerisinde uykusunda şehit olan anneler, babalar, çocuklar beyaz kefen içerisinde çıktılar. Nereye ağlasak bilmiyorum. Hani derler ya, ateş düştüğü yeri yakar. Vallahi ateş düştüğü yeri yakmadı. Ateş hepimizin içini yaktı değerli kardeşlerim. Kahramanmaraş'a ağlasam Hatay boynunu büküyor. Hatay'a ağlasam Gaziantep boynunu büküyor. Gaziantep'e ağlasam İslahiye boynunu büküyor. Pazarcık'a ağlasam Adıyaman mahzun oluyor. Adıyaman'a ağlasam şanlı ama şansız Urfa'm, ben de buradayım diyor, bana da otur ağla diyor değerli kardeşlerim. Öyle bir musibet verdi ki Rabbim, geçen yıllar koronadan dolayı evinizden çıkmayın ha diye bizlere telkin ediliyordu. Şimdi evlerimize giremiyoruz aziz Müslümanlar. Evlerimizin içine giremiyoruz. Trilyonlar döktüğümüz, paralar verdiğimiz evlerimizin içine giremiyoruz.
Evlerimizi bıraktık, kaçtık ya Rabbim. Evlerimizi, yurdumuzu, yuvamızı bıraktık, kaçtık ya Rabbim. Sanki mahşeri yaşadık. Sanki mahşeri yaşadık değerli kardeşlerim. Yekulul insani yevme izun eynel mefer diyor Kur'an. İnsan o gün diyecek nereye kaçayım? Sanki mahşeri yaşadık. Nereye kaçacağımızı şaşırdık değerli kardeşlerim. Ve günlerden beri bizler deprem bölgesindeydik aziz kardeşlerim. İnanın ben Adıyaman'a gittik. Bir annemize bisküvit verdim. Anne bunu al açsın diye. Kadın aldı o bisküviti cebine koydu. Ana dedim niçin cebine koyuyorsun? Oğlum dedi bu enkazın altında iki tane kızım var. Onlar çıkınca onlara vereceğim. Onlar açtırlar yavrum. Çocuklarım açtır yavrum. Ben yemiyorum. Evlatlarım çıksın. Ben onu evlatlarıma vereceğim dedi benim annem. Değerli kardeşlerim, öyle bir musibet, öyle bir bela Hazreti Allah Celle Celaluhu verdi ki aklımızı başımıza almamız lazım. Kendi kendimize gelmemiz lazım. Yeryüzü bu kadar zulmü kaldırmıyor. Kainat bu kadar zulmü kaldırmıyor aziz kardeşlerim. Kainat öfkesinden kuduracak hale geldi. Allah'ın hükmünü unuttuk. Kendi kendimizi Firavun gibi Allah zannetmeye başladık. Nemrutlar gibi kendi kendimizi hüküm koyucu zannettik. Allah 30 saniye içinde bizlere şöyle dedi: güç, kuvvet benimdir. Durdurabilen varsa çıksın durdursun. Gücü yeten varsa çıksın durdursun. 30 saniye içinde Allah dedi ki şu kainatta güç, kuvvet sahibi benim dedi Hazreti Allah. Siz kafanızdan hüküm koyarsanız, faizi helal kılırsanız, zinayı meşru gösterirseniz, adam öldürmeyi meşru gösterirseniz, Lut kavmini helak eden eşcinselliği meşru gösterirseniz, Allah Celle Celaluhu bela musibet verir aziz kardeşlerim. Hazreti Allah Celle Celaluhu bizlere öyle bir bela verdi ki kendinize gelin dedi aziz kardeşlerim. Değerli müminler, her dönemde depremler olmuştur. Deprem olduğu zaman Allah'a sığınmak lazım. Hazreti Muhammed'in olduğu Medine'de deprem olmuştur.
Hazreti Resulullah Uhud dağına çıkmış. Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali yanında. Uhud dağı sallanıyor, zelzeleye gelmiş. Belki de neşesinden gelmiş. Üstünde Hazreti Muhammed var. Belki de keyfinden sallanıyor, kaldıramıyor o ağırlığı. Allah Resulü şöyle diyor: Uskut ya Uhud, uskut ya Uhud, fe inne aleyke nebiyyun, sıddikun ve şühedâ. Sakin ol ey Uhud. Senin üstünde nebi var. Senin üstünde sıddık var. Senin üstünde şehitler var. Daha Hazreti Ömer, Ali, Osman şehit olmamış. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onların şehit olacağını haber veriyor aziz Müslümanlar. Ve Abdullah İbni Ömer bizlere şöyle diyor. Diyor Resulullah bir gün minberde bizlere hutbe veriyordu. Ve şu ayeti okudu. Ve mâ kaderullâhe hakka kadri. Ya Rab senin kadrini hakkıyla bilemedik. Abdullah İbni Ömer diyor ki Hazreti Muhammed'in üstünde durduğu minber sallandı. Zelzeleye geldi, ayete dayanamadı. Minber sallandı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aşağı düşecekti. Hemen diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada da uskut, uskut, uskut dedi. Bize düşen akıllanmak değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer'in döneminde deprem oluyor. Deprem günlerce sürüyor, bitmiyor. Hattaboğlu Ömer'e geliyorlar. Ömer, deprem oluyor Ömer, ne yapalım? Hazreti Ömer diyor gidin tövbe edin. Gidip tövbe ediyorlar. Ömer tövbe ettik. Gidin namazlarınızı kılın. Helalleşin birbirinizle. Çünkü deprem zulümden olur diyor Hazreti Ömer. Ve gidip helallaşıyorlar. Deprem halen durmuyor. Hattaboğlu Ömer eline bir kamçı alıyor. Sanki bir hayvanı döver gibi sahabi diyor elindeki kamçıyla yere vurmaya başladı. Sakin ol dedi, sakin ol. Senin üstünde tövbe edenler var. Senin üstünde Allah'a iman edenler var. Hattaboğlu Ömer aramızda yok ki yeri kamçılasın. Ama içimizde tövbe edecek olanlar var. Gelin tövbe edelim değerli müminler. Gelin kendimize gelelim ki Hazreti Allah Celle Celaluhu bu acıları, bu depremleri dindirsin değerli kardeşlerim. Ve elimizi açalım şöyle diyelim. Ya Rab biz ettik sen etme ya Rabbi. Ya Rab biz ettik sen etme ya Rabbi.
Ya Rab, senin emirlerine lakayt kaldık. Biz ettik, sen etme ya Rabbi. Emirlerine sorumsuz davrandık ya Rabbi. Kur'an'ına lakayt davrandık ya Rabbi. Sen ettin, biz ettik, sen etme ya Rabbi. Ya Rab, içimizde memede süt emen yavrular var ya Rabbi. Ya Rab, o yavruların hürmetine bize merhamet et. Ya Rabbi, dilsiz ağızsız hayvanat var ya Rabbim. Biz ettik, sen etme ya Rabbim. O hayvanatın hürmetine bize azap etme ya Rabbim. Hazreti Musa gibi diyoruz. Ya Rabbi, içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak etme ya Rabbim. Bizi helak etme ya Rabbel Alemin. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Diyor ki Allah'ın indinde öyle makamlar vardır ki onlara kul ibadetiyle erişemez. Ancak ve ancak Allah onlara bir bela musibet verir. Onunla o makama erişirler. Depremde vefat eden kardeşlerim vallahi o makama eriştiler. Onlar şehittirler değerli kardeşlerim. Şu anda Hazreti Hamza'nın sofrasında rızıklanıyorlar, bunu bilin. Onlar şehittirler değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i semavi ve arzi belalardan muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, çok zor. İnanın çok zor. Gidin görün bakın insanlar ne halde. Evi yıkılmış. Sokakta ateş yakmış, ateşin başında duruyor. Evladı molozların içerisinde. Adam diyor ki ses duyuyorum evladımın sesini. Halbuki çocukları vefat etmiş. Ses duyuyorum diyor. Ne yapacaksınız? Allah'a sığınmak lazım değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizleri her türlü semavi ve arzi belalardan muhafaza eylesin değerli kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallahil İslam.
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billah. Elhamdülillahi hamden kamilin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li safih. Fekale azze ve celle min kailin muhbiren ve amira. İnna Allahe ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme varda anil erba'ati hulefâ. Seyyidina Ebi Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali zavi sidqi vel vefa ve bakiyetil aşeretil mübeşşere ve ali beytil Mustafa ve anil ensari vel muhacirin ve tabi'ine ila yevmil ceza. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emmat inneke semi'un karibun mucibud da'vat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, ittakullah. Değerli kardeşlerim, dua edelim. Deprem devam ediyor, dua edelim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya el açıp yalvaralım. Allah'tan daha güçlüsü yok değerli kardeşlerim. Ve dua ederken şöyle diyelim. Allahümme gfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ansur ümmete Muhammed. Allahümme ihfaz ümmete Muhammed. Allahümme ecma' ümmete Muhammed. Allahümme eslih ümmete Muhammed. Allahümme ferric ümmete Muhammed. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. İbadallah, ittakullah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Aqimis salah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.